Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun muhterem kardeşlerim. İnşallah bugünkü konumuz abdest duaları. Abdest duaları çok önemli. Çünkü günde beş defa veyahut da her abdest aldığımızda bu duaları biz okursak, Allah'tan istersek umulur ki dua kapıları o an için açık olur. Sema kapıları açık olur. Bir defa bu, bu dualarımız kabul olsa zaten kurtulmuş oluyoruz. Bu duaları mutlaka ezberleyelim. Her abdesti de mutlaka okuyalım inşallah. Abdestin başında Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve ellerimizi yıkarken diyoruz ki bize imanı nasip eden, İslam'ı nasip eden, suyu temizleyici nur olarak nasip eden Rabbimize şükürler olsun, hamdolsun. Daha sonra ağzımıza üç defa su verirken diyoruz ki Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz'e bahşettiğin Havz-ı Kevser'inden kana kana içmeyi bana nasip et. Ruzi mahşerde insanların dili damağına yapışacak. Güneşin ardında herkes susuz olacak. Ama bu duayı biz çok istersek umulur ki Peygamber Efendimiz'in Havz-ı Kevser'inden kana kana içeriz. Bir daha da asla susamayız inşallah. Bu dua çok önemli. Burnumuza su verirken diyeceğiz ki Ya Rabbi, cennetin güzel kokularını bana nasip et. Cehennemin kokularından sana sığınıyorum. Onları bana nasip etme. Allah-u Teala o cennetin güzel kokularını almayı cümlemize nasip eylesin. Cehennemin kötü kokularından, çirkin kokularından bizleri muhafaza eylesin. Yüzlerimizi yıkarken diyeceğiz ki Ya Rabbi, bir takım yüzlerin aydın olduğu, nurlandığı o günde yüzümü nurlandır Ya Rabbi. Allah-u Teala buyuruyor ki o gün bir takım yüzler nurlanmıştır, Rablerine bakarlar. Allah-u Teala mübarek Ramazan ayı hürmetine hepimizin yüzünü mahşerde ak eylesin, nurlu eylesin, sevinçli eylesin. Onlar sevinçlidir, Rablerine bakarlar buyuruyor. Ama bir takım yüzler kararmıştır, önlerine bakarlar. Mahcubiyetten başını kaldırmaz günahkarlar. Allah-u Teala bizleri o duruma düşürmesin. Yüzümüzü yıkarken Ya Rabbi, ruzi mahşerde yüzümü ak eyle, yüzümü nurlandır diyeceğiz. Sağ kolumuzu yıkarken Ya Rabbi, kitabımızı sağımdan bana ver. Ya Rabbi, kitabımı bana sağımdan ver.
O gün kitaplar dağıtılırken herkes duaya duracak. Kader anıdır. Ne olur ya Rabbi, ne olur ya Rabbi. Artık yönümüz belli olacak. Sağımızdan alırsak kurtulmuş olacağız. Allah korusun. Solumuzu aldığımız zaman da helak olmuşuz demektir. Cehenneme gidiyoruz demektir. Her şey anlaşılıyor. Bu dua çok önemli. Diğerleri gibi Ya Rabbi kitabımı bana sağımdan ver ya. Ne olur. Sol kolumuzu yıkarken Ya Rabbi kitabımı solumdan ve arkamdan verme Ya Rabbi. Sana sığınıyorum Ya Rabbi. Günahkarların kitapları solundan verilecek, kafirlerin enselerinden verilecek. Bundan da Allah'a sığınacağız beş vakit devamlı abdest aldığımızda. Daha sonra başımızı mesh ederken Ya Rabbi hiçbir gölgenin olmadığı mahşer gününde başımı arşın gölgesinde gölgelendir. Saçlarımı, başımı cehennemde yakma Ya Rabbi. O gün herkes terine batmış olacak. Güneşin ardında elli bin yıl bekleyecek. Bu elli bin yıllık güneşin ardında insanlar beklerken eğer bu duamız bir defa kabul edilirse bizim başımız arşın gölgesinde olacak inşallah. Kulaklarımızı mesh ederken diyeceğiz ki Ya Rabbi hakkı işitip uygulamayı, ona uymayı bana nasip et. Bakın bu sohbetleri işitip uygulamayanlar hiç işitmemiş gibi, duymamış gibidirler. Bunun duasını da isteyeceğiz. Ya Rabbi hakkı işitip, ayetini, kelamını işitip, hadis-i şerifleri işte güzel sözleri, hakkı işitip uygulayan kullardan eyle diyeceğiz. Hakkı işitip ona uyanlardan eyle. Daha sonra boynumuzu mesh ederken diyeceğiz ki Ya Rabbi boynumu cehennemin zincirlerden halas eyle, azat eyle. Allah-u Teala bir ayette buyuruyor ki bunu yetmiş arşın uzunluğundaki zincirlere vurun. Günahkarların boynuna zincir takılacak ayet var. Biz de bunu her abdest alışımızda isteyeceğiz. Ya Rabbi bu boynumu cehennemin zincirlerinden halas eyle, azat eyle. O zincirleri benim boynuma takma Ya Rabbi. Sonra sağ ayağımızı yıkarken Ya Rabbi sağ ayağımla cennetin kapısından içeri girmeyi bana nasip et Ya Rabbi. Allah-u Teala hepimize nasip eylesin. Hep beraber o kapıdan, cennetin kapısından sağ ayağımızla içeri girmeyi nasip eylesin.
Beş defa bunu istediğimiz zaman inşallah nasip olacaktır. Duada inşallah hikmet vardır. Duada her zaman Allah-u Teala'dan istemekte fayda vardır. Sol ayağımıza geldiğimiz zaman Ya Rabbi ayaklarım kaydığı Sırat Köprüsü'nde ayağımı kaydırma Ya Rabbi. Ne olur Ya Rabbi. O gün Peygamber Efendimiz buyuruyor ki mahşer günü milyarlarca insan aynı anda sırattan geçerken sağanak yağmur yağar gibi insanlar cehenneme yağacaklar. Allah-u Teala'ya sığınıyoruz. Herkesin ayağı kayacak, düşecek. Günahkarların ayakları kayacak, ateşe düşecek. Biz de şimdiden bunun tedbirini almaya çalışıyoruz. Günde beş defa ve her abdest alışımızda Ya Rabbi ayağımı sıratta kaydırma Ya Rabbi diye dua edeceğiz. Daha sonra abdest bittikten sonra sünnettir. Bir yudum su içeceğiz. Diyeceğiz ki Ya Rabbi bana faydalı ilim nasip et. Helal rızık nasip et. Daha sonra kıbleye dönerek Eşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyeceğiz. Ya Rabbim senden başka ilahım yok. Senin ortağın, şerikin yoktur. Muhammed Mustafa benim peygamberimdir. Eğer bunu söylerseniz diyor Peygamber Efendimiz, mahşerde cennetin sekiz kapısından size çağrı gelir. Ey mümin gel benden içeri gir. Allah-u Teala hepimize nasip eylesin o çağrıları duymayı. Ondan sonra üç defa Kadir Suresini okuyacağız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki her kim abdest aldıktan sonra bir defa Kadir Suresini okursa Ruzi mahşerde şehitlerle beraber cennete girer. Araştırın bu hadis-i şerifi. İki defa okursa sıddıklar ile beraber cennete girer. Eğer üç defa okursa mutlaka üç defa okuyalım. İnşallah hep beraber peygamberler ile cennete girer buyuruyor. Peygamberlerin yanında bulunur. Mahşerde peygamberlerle haşrolunur. Peygamber değiliz. İnşallah ümmet olmaya çalışıyoruz. Ama Peygamber Efendimizin yanında olduğunu düşünün mahşerde. Onunla beraber cennete girdiğini bir düşünün. Hayal edin. Niye? Üç defa Kadir Suresini okuduğumuz için. Allah-u Teala hakkı işitip uygulamayı cümlemize nasip eylesin. Bu güzel duaları her abdestte istemeyi cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.